Cinsel ilişki sırasında bir başkasını hayal etmek bazılarına göre aldatmak kabul edilirken bazılarına göre bu bir fantezidir. Diğer fantezilerden hiçbir farkı yoktur. O yüzden bir sorun teşkil etmez. Kurt Lewin aldatmayı dörde ayırmaktadır. Bir başkasına aşık olmak, bir başkasıyla cinsellik yaşamak, birini idare etmek, eşiyle cinsel birliktelik sırasında bir başkasını hayal etmek. Yani hayal etmenin de aldatmak olduğunu söylemiştir. Bazılarına göre ise bu bir fantazidir. Uzun soluklu giden ilişkilerde bazen ilişki monotonlaşabilir. Eski cinsel çekimini ve gücünü kaybedebilir. Kişi partnerini sevdiği için ve ondan ayrılmak istemediği için cinselliğe de devam edebilmek adına bir başkasını hayal edebilir. Bu cinsel ilişkiye renk katar. Ama bu bir alışkanlığa dönmedikçe bunda bir sorun yoktur, bir sorun teşkil etmez. O zaman size sormak istediğim şey şu. Partnerinizle birlikteyken bir başkasını hayal etmek sizce aldatmak mıdır yoksa fantezi midir? Yani bir sorun teşkil etmez mi?